Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula ile karşınızdayım. Ser Serhat yanımda. Hoş geldin Serhat.
Hoş bulduk kanka. Bu arada arkadaşlar.
bir vs bir oynayacağız. bir vs bir oynayacağız arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi Serhat e, hazır. Maça başlayabilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi yeneceğiz. altı üç artı üç aldım.
Vallahi e, arkadaşlar e, Serhat benden güçlü olabilir çünkü dehşet gibi silahları var. Zehir gibi silahları var yani. Yapacağım hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Hadi maça başlıyoruz.
Bakalım.
Başarılar Serhat.
Başarılar. Ben
Tamam, M dört A bir ile başladım ben. dokuz dakika, maç on dakika sürecek arkadaşlar.
ben şimdi oyun oynuyorum. Nerede oynuyorum? Neredesin?
Vallahi bilmem.
Kanka orta gelsene.
Tamam geliyorum bir dakika.
Oo.
Oha lan, içine girdim neredeyse.
Geç geç. Sen geç abi.
Oha ya.
Evet sen de bu e, bu arada arkadaşlar Deagle artı altı arkadaşlar.
kırk iki canı kalmış, tamam. Tamam buradasın o zaman, bombanı attığına göre. As. iki bir yeniyorum şu an.
Bizim pingimde bir sıkıntı var.
Ha?
Pingde.
Bende yok valla.
Benim F P S de kötü ya. Neredesin?
Ha?
Yalnız böyle e, dakika geçiyor gidiyor. E, biraz
Tamam gel gel, ben buradayım. Bilardo var ya.
evet. Nişancı al, nişancıyı.
Tamam kalk, öldüğüm zaman.
Ben seni öldürürüm.
Arkadaşlar bu ara ben oyunun sesini kıstım.
Benden geliyor arkadaşlar.
Evet. Tamam şimdi. Allah! Lan bombaladın lan.
Evet şimdi.
Tamam şimdi squat'la. Squat'la.
Oo.
Oğlum aynı şey yok.
Tamam hadi. Bak bir dakika.
Allah bir yedi. Ya tam vuracağım. Oğlum ben M üç ben pompalarıyla oynayacağım kanka.
Abi sen benimle oynayamazsın ki, ben e-sporcuyum.
O zaman spor takımına gir oğlum. Nasıl sporcusun sen takımsızlık? Of tam şeyini.
Onu öyle bir yapıştırdı ki. Gözüm kaydı.
<laughs> Oo, oğlum adamın seytacına bak.
Şey bak.
Has be.
Ben e-sporcuyum. Oynarım.
M P P. Oğlum nasıl sporcusun takımsız?
Kanka ben e, bir mod e-sporcu modundayım şu an.
Ya biliyordum senin orada olduğunu. Şimdi famas.
Arkadaşlar bütün ses benden geliyor.
Evet.
Kanka ben oha tek
Ya hay ben bu gel. Ya sen orada mısın ya? Ben nasıl göremiyorum seni? Tamam sonunda be.
abi ben e, dürbün atmak istemiyorum. En e, sevdiğim tabanca e, Deagle arkadaşlar. Altı altı yaptım gördüğünüz gibi.
Oh be, tüm mermilerimi harcadım mı oğlum?
Hı. Orada arkadaşlarım da evi var. Göstermiyormuş. Şimdi iyi izlemiş. O gelsin. Neredesin? Yerleş.
Bilardo. Oha, Glock on sekiz iyi bir silah.
E benim oğlum almış terbiyesiz.
Glock on sekiz iyi. <laughs> Avgunu aldım aynen. Ya sen o nasıl arkamdan geliyorsun ya?
Kanka benzinden geliyorum. Bak yine aynısını yapacağım.
Bu sefer yemezler bak.
O zaman sen şunu ye bakayım. Yani nişancı orta.
Tamam nişancı gel. Ben seni aldım, senin nişancını.
Orta orta.
Bak şimdi burada mısın kesin bak. Sakın bir çakallık yapayım deme. Bak şurada olabilir.
Bir dakika böcek var, bir dakika. Bir dakika.
<laughs>
Single team. Abi sen gördün şimdi. Sen şimdi gördün abi.
Oğlum senin seyircin dehşet oğlum, dehşet.
Neredesin?
Bir, bir dakika buradayım.
Neredesin?
Tamam şimdi geliyorum yanına.
Rahat olun.
Sen neredesin acaba? Bak kesin Allah bomba attı bak. Vay Glock on sekizdi.
Daha almadım. Evet bu arada buradan e-sporcu olduğumu e, gösteriyor.
Ya e-spor sen bir takımda olman gerek. Bak.
Lan bu nasıl ölmedi? Sonunda be.
Dur bekle bekle bekle, ben sana bir şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Kaçma kaçma.
Tamam kaçmıyorum. Lan nasıl geldin oradan ya? Ben daha yeni orada.
Ee, artı beş bölgesi arkadaşlar.
Ama kanka bu ara sana söyleyeyim, e, on, fark atmadı şu an. on bir şey, kıran kırana gidiyor mücadele. Şimdi M T, M T G M P T olsun. Arkadaşlar ilk maçımızda e, fark atmıştı bana Serhat Efendi. Lan bu nasıl ölmüyor ya?
Öldün mü?
Lan öldürdüm ben de, ben seni öldürmem lazımdı aynen.
Benim pinge bak.
Senin pingin yüksek kanka. Lan. Kanka senin pingin çok yüksek ha.
Evet farkındayım.
Bak oyun kastı. Ah. Bitti mi? Ping gitti mi? Aa. Aa. Kanka pingin yüksek olduğu için beni de etkiliyor ha. Değil mi? Senin mi pingin bu?
Sen neredesin?
Buradayım gel. El bombası. Ping. Bak pingin şey yüksek ya.
Evet arkadaşlar ping oynamayız.
Arkadaşlar ping çok yüksek olduğu için.
Ben gittim eski.
Arkadaşlar kusura bakmayın, oyun ping'e girdi. <laughs>
Hayda ee? Evet arkadaşlar beni oyundan attı da bekleyin arkadaşlar, hemen geleceğim.
Oyundan atıldın mı?
Oyundan attı. Evet arkadaşlar az bir ben sonra
O zaman videoyu sonlandıralım mı?
Oyundayım.
Kalk çabuk ol yoksa şey hadi. Hadi oyun.
Maç yapalım mı lan?
He?
Maç.
Tam videoyu sonlandıralım o zaman.
Neden yapalım?
Ha?
Biz böyle video çekemeyiz ya.
Ya pingde sorun var ya. Acaba beklesek biraz top oynasak yeni vs atmak için yüksek mi?
Ya boş. Bir dakika. Neyse arkadaşlar. E, e, neyse arkadaşlar, böyle olsun şu an. Yani ping değeri yüksek olduğu için e, oyun böyle bitti yani.
Başla. Sen abone oldun mu?
B- bitsin yani şu an arkadaşlar oyun.
Ne oldu? O zaman sen abone olduysan yine
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
kesinlikle.
Bay bay.